Herkese merhabalar. Bu sezon ülke puanımızı yakından takip edeceğimiz serimizin ilk bölümü sizlerle. Bu sezon ülkemizi dört takımla Avrupa'da temsil etmeye başladık. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adanademirspor ülkemizi bu sezon Avrupa'da temsil edecek kulüpler. Yeri gelmişken statüden de bahsedelim. dört takımla yer alacağımız için bu sezon kazandığımız tüm puanlar dörde bölünecek ve ülke puanımıza bu şekilde yansıtılacak. Avrupa maceramıza Galatasaray başladı. Şampiyonlar Ligi ön elemesinde Zalgiris ile karşılaştı Galatasaray. Son dakikalar aslında önde girmiştik ama iki ikilik beraberlik geldi. Ve bu beraberlik sonucunda Galatasaray sıfır nokta beş puanı hanesine yazdırdı. Fenerbahçe ise zayıf rakibi Zimbru karşısında adeta şov yaptı ve çok rahat şekilde beş sıfır kazanarak ülke puanına bir nokta sıfır puan katkı sağladı. Beşiktaş ise Tren engelini üç bir ile aşarken bir puan kazanan bir diğer temsilcimiz oldu. İlk kez Avrupa deneyimi yaşayan Adanademirspor ise Cluj karşısında yenik duruma düşse de bir birlik beraberliği aldı. Hem tur için umudunu çok canlı tuttu hem de sıfır nokta beş puan kazanmayı başardı. Bu hafta dört takımımızdan toplam üç puan kazandık ve dörde böldüğümüzde sıfır nokta yedi yüz elli ülke puanıyla sezona başlangıcımızı yaptık. Bu puanla genel ülkeler sıralamasında yirmi yedi bin üç yüz elli puanla on ikinci sıraya yükselmiş olduk. Biliyorsunuz hedef ilk onda yer almak ve, e, bir sonraki sezonda, yani iki sezon sonra, e, direkt olarak şampiyonumuzu Şampiyonlar Ligi'ne yollamak. Bence iyi bir başlangıç yaptığımızı söyleyebilirim. Gelecek hafta daha da iyi olması dileğiyle tüm takımımıza başarılar.